Arkadaşlar, Afrika'dan gelen bir paramız var. Üzerinde şöyle Fine Gold yazıyor.
Saf altın.
1 ons 1 ons Fine Gold yazıyor arkadaşlar ve arkada Afrika, Güney Afrika yazıyor. Bakalım bu gerçekten Fine Gold yani saf altın, ona bakacağız. Şu anda şarlamayla ısıtıyoruz. İyice kızdıracağız. Tamam, şarlamayı çekebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi bakın böyle karardı. Eğer saf altın olsaydı bu şekilde kararmayacaktı. Aynı rengini tekrar geri alacaktı. Dolayısıyla bunu asite atıyoruz. Asit tekrar böyle rengini aldı. İşte bu 22 ayar arkadaşlar. Tekrar rengini aldıralım. Ağır olduğu için içinden, asitin içerisinden alamıyoruz. Bak. Tekrar rengini getirelim. Evet, tekrar rengi aldı. Arkadaşlar bu saf altın değil, 22 ayar altın. İstersen bir de şey yapalım. Ayar suyuna sürtelim abi. Ayar sularımız nerede?
Nasıl?
Sür abi.
Efendim. Alo. Buyur abi.
Evet, ayarına bakacağız şu anda. Şu ortadaki çizgi, evet, sür abi aslında. Evet, silmedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ne kadar kaldı?
Bu 22 ayar. Kesinlikle 24 ayar değil. 22 ayar arkadaşlar.